Aslan Burcu, Mayıs 2025 aylık burç yorumu. Genel bakış. Mayıs 2025, Aslan burçları için sahnede parlamaya hazırlanma, sosyal çevreyi yeniden şekillendirme ve hedefleri büyütme ayı olacak. Güneşin Boğa burcundaki etkisiyle ayın ilk yarısında kariyerinize ve dış dünyaya odaklanıyorsunuz. 20 Mayıs'tan itibaren ise Güneşin İkizler burcuna geçmesiyle sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz ve gelecek planlarınız ön plana çıkıyor. Ayın en dikkat çekici etkilerinden biri 12 Mayıs'taki Akrep Dolunayı. Bu dolunay ailevi konular, ev hayatınız ve içsel güvenlik arayışınızla ilgili bir farkındalık yaratacak. Taşınma, ev değişikliği, aile büyükleriyle ilgili bir gündem ya da duygusal anlamda sizi etkileyen bir mesele ön plana çıkabilir. 5 Mayıs'ta başlayan Plüton Retrosu, ikili ilişkiler ve ortaklıklar alanında derin dönüşümleri tetikliyor. Özellikle de geçmişten gelen ilişkisel kalıplar, kontrol sorunları veya güç mücadeleleri tekrar gündeme gelebilir. Bu dönem sizi ilişkilerde neyin sağlıklı, neyin toksik olduğu konusunda zorlayarak farkındalık kazandırabilir. Ayın sonlarına doğru 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı sosyal bağlantılarınızda yeni başlangıçlar vaat ediyor. Yeni arkadaşlıklar kurabilir, toplumsal bir projeye katılabilir veya sosyal medya üzerinden etkili girişimler yapabilirsiniz. Kariyer ve para. Mayıs ayının ilk 3 haftası iş ve kariyer alanınız oldukça hareketli. Üst düzey yöneticilerle görüşmeler, iş yerinde görünürlüğünüzün artması veya terfi ödül gibi konular gündeme gelebilir. Boğa burcundaki Güneş sizi iş konusunda sabırlı, kararlı ve sonuç odaklı kılıyor. 12 Mayıs dolunayı, evden çalıştığınız işler, emlak yatırımları veya aile işletmeleriyle ilgili bir netlik kazandırabilir. Bu dönemde geçmişte üzerinde çalıştığınız bir proje nihayete erebilir. Ayın ikinci yarısında ise daha çok network, ekip çalışmaları ve arkadaş grupları önem kazanıyor. 27 Mayıs yeni ayı sizi topluluk önünde konuşmaya, bir dernek ya da sosyal grup içinde yer almaya yöneltebilir. Bu ay yeni projelere katılmak, girişimlere destek almak açısından verimli. Finansal olarak ise sabit ve düzenli gelir önem kazanıyor. Harcamalarınızı kontrol altında tutmanız gerekebilir. Büyük yatırımlar için temkinli olmanızda fayda var. Aşk ve ilişkiler. Mayıs ayı aslanlar için ilişkilerde biraz karmaşık ama öğretici etkiler taşıyor. Ayın ilk yarısında iş yoğunluğu sebebiyle özel hayatı ihmal edebilirsiniz. Ancak 5 Mayıs'ta başlayan Plüton Retrosu partnerinizle olan dinamikleri masaya yatırıyor. Özellikle güç savaşları, kıskançlık veya kontrol eğilimi varsa bu temalar büyüyebilir.
12 Mayıs Dolunayı, evli ya da uzun süreli ilişkisi olan aslanlar için aile içindeki dengeyi tekrar kurmayı gerektirebilir. Bu süreçte partnerinizle geleceğe dair planlar yapabilirsiniz ama duygusal hassasiyetlere dikkat. Ayın ikinci yarısında özellikle Venüs'ün 23 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçmesiyle flört enerjisi artıyor. Arkadaş çevrenizden biriyle yakınlaşabilirsiniz. Sosyal ortamlarda tanışmalar, kısa süreli ama keyifli ilişkiler mümkün. Bekar aslanlar için ayın son haftası daha hareketli. Yeni tanışmalar, sosyal medya üzerinden başlayacak ilişkiler ya da aniden gelişen duygusal yakınlaşmalar gündeme gelebilir. Sağlık ve ruh hali, Mayıs 2025'te ruhsal olarak dalgalanmalara açık bir dönemdesiniz. Ayın ilk yarısında yoğun iş temposu sizi zihinsel olarak yorabilir. Uyku düzeni bozulabilir, baş ve boyun bölgesiyle ilgili rahatsızlıklar yaşanabilir. 12 Mayıs dolunayı stres kaynaklı mide sorunlarını tetikleyebilir. Daha sakin ve huzurlu bir ev ortamı yaratmak size iyi gelecektir. 20 Mayıs sonrası biraz rahatlama başlıyor. Sosyal ortamlar, dost sohbetleri, açık hava yürüyüşleri ya da kısa tatiller ruh halinizi toparlamanıza yardımcı olabilir. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme bu ay çok önemli. Gerginlikten uzak kalmak için hobilerinize zaman ayırmanız faydalı olur. Astrolojik özel günler. 5 Mayıs Plüton Retrosu başlıyor. İlişkilerde güç teması, eski kalıpların dönüşümü. 12 Mayıs Akrep Dolunayı, ailevi kararlar, duygusal farkındalık. 20 Mayıs Güneş İkizler Burcu'na geçiyor, sosyalleşme, ekip ruhu ön planda. 23 Mayıs Venüs İkizler'e geçiyor, yeni tanışmalar, arkadaşlıktan aşka geçiş. İkizler yeni ayı, yeni projeler, sosyal çevrede başlangıçlar.